Herkese selam, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Trove'da trollük yapacağız.
Arkadaşlar trollüğü az önce yaptık biz.
<laughs> Aynen.
Şimdi arkadaşın klanı var. Ben liderdim. Az önce o klanı sildim. Ve öküz gibi emek vardı içinde. Şimdi o emeklerini toplayacağım adama. Ondan sonra klanı yok ettim de zaten yani. Bu artık bu klandan çıktığımız zaman bir daha kimseye giremiyor bu klana. Ben de toplayamadım ki, neyse.
<laughs>
Kendim atmadan önce toplasaydım keşke. Evet, artık bir klan yok olmuş bulunmaktadır. Ben H'ye bastığım an yok oldu klan.
Ay.
Trollololololololol. Yani, yani bu bir duyuru. İnşallah Arda falan girmez bizim şeye. Aslında bu iki klan da yayınlanacak. Klanın klan diyorum lan. Kanal.
Aynen. Ee, <clears throat> bu arada arkadaşlar e, Perfect Games e, videonun altında arkadaşlar e, yeni Metenin kanalını görebilirsiniz. <clears throat>
Yeah, bad luck. İsim çaresizliğinden ve Free speech. Onu da söyleyeyim de size. Adamdan saymıyor troll.
Yeah.
Direkt. Tamam, bu kadardı.
Benimki hem çok düzgün sanki. <laughs>
Tamam, bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar yani bunları öğrenecek, öğrenecek bizi engellerler tamam.
Aynen. Zaten e, arkadaşlar e, şeyi de video videoya çekeriz. Kanka açıklarız. E, açıklamayı da videoya çekeriz.
Ha, açıklamayacağız, onların görmesini istiyorum. Hadi ben şimdi, hadi selamlar. Videoya daha hoş geldiniz. Geçen yaptığımız trovda trollemiştik. O trovda trollediğimiz şu acısını çekmek istiyorum. Bir sus kanka. Bir, şimdi videoda değil gibi yapacağız. Haber, siz izleyin şimdi. Hazırsanız. Sokuyorum şöyle.
The opposing the enemy has dropped your hat.
Girmedi.
Your hammer has been returned.
Heh, giriyorum. Hadi inşallah.
Yeah.
Evet, izliyoruz. Dın, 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 dın. Yüce sen söyle.
Neyi?
Gerçeği.
Tamam.
Ne oldu?
Ne haber? İyisin.
Ha?
İyisin değil mi?
Evet.
Ha, tamam, Allah iyilik versin. Ha, e, sen hani o e, klan var ya.
Aha.
Ha tamam.
Oradan birisi beni attı.
Hayır. Keşke e, keşke atıls e, keşke atılsaydın.
Neden?
<laughs> Kanka gerçeği kim söylesin?
Sen söyle Yüce.
<laughs> Kanka yok, sen söyle. Trolleyen sensin.
Hayır. Doğukan söylesin.
Doğukan.
Benim bir alakam yok bu konuyla ilgili.
Yok da sen söyle.
Tamam kanka, bu zevki sen yaşa.
Niye pişmişsin?
<laughs> Sen söyle kanka.
Ne oldu?
Ne oldu?
Her, her şeyi Yüce yaptı, o yüzden Yüce söylesin.
Neyse. O ben mi yaptım? Aa. Şey, e, senin şeyi e, klanı sildik sildik değil mi kanka?
Evet kanka.
Aynen. E, senin klan şu anda istet. Yani klan diye bir şey yok. Bir daha zaten katılamazsın klana. Anca bir daha açabilirsin.
Batuhan'a söyleyeyim mi şimdi?
Hı?
Batuhan'a söyleyeyim mi şimdi?
Tamam Batuhan'ı da eklesene.
Artık bilemem.
Batuhan şu- e, ders yapmaya gitti.
Tamam.
İfşa Batuhan'a söylüyorum.
Söyle kanka.
Söyle kanka.
Ne diyeceksiniz acaba?
Bana demesin kanka, benim alakam yok.
Sövecek. Bence bana sövecek. Yüce bize sövecek bence.
Yeah. <laughs>
Evet. Şimdi...
Kötü bir şey oldu kanka. Klanımızı sildiler. Mete ve Yüce sildi. Mete ve Yüce sildi.
Yeah. <laughs>
Yüce. Kuzenlerim.
Şimdi Yüce kim diyordu?
Ben ne bileyim. Şu an sana sövüyor Mete.
İsyan mı? Skype içerisindeyken sövsün. Niye bana sövüyor? Yüce'ye de sövsün biraz.
Aynen bana sövsün. <laughs>
Skype'ı şey almamı söyle. Skype'ı alın beni diyor.
Ekle çağrıya, ben eklerim.
Tamam hadi.
Tamam ben ekliyorum, sen ararsın.
Tamam.
Çılgın tavşan. Şu anda öyle bir sövüşeceksiniz ki. Çok mutlu olacağım.
Ben sövüşmeyeceğim, susacağım, mikrofonu sus.
Aynen aynen ben de öyle yapacağım dur. <laughs>
Niye sildiniz cidden?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ee, ben
Ha, Yüce söylesin.
Yüce.
ee, ben ee, yani ben trollü açıkladım.
Ekledim.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bakın devamını dinleyin olayın. Şimdi biz e, Trov'da klanı sildik. E, Mete Mete şeydi, e, klanda şeydi herhalde.
Alo. Mete.
Neyse bir dakika bir dakika ben bunu daha sonra size anlatayım.
Şimdi mik- mikrofonu susturacağım dedi.
Lan piç, sen niye siliyorsun lan bizim klanı? Kardeş açsana Miki.
Şimdi Kanka sana verdiği cevap şu. Çünkü ben piçim der.
O klanı geri yapman gerektiğini de biliyorsun değil mi piç'cim?
Yüce de yaptı bunu, unutma.
Yüce senin de zaten buradan ta amına koyayım. Ben onu da söylüyorum.
Yani de, no, normal söylenilir bunlar çünkü. Vallahi yani. Ben de söylerdim.
Mete o klanı düzelteceksin, tamam mı? Sana bir hafta süre veriyorum.
Full silinmiş. Öyle bir klan yok. Bak klanı oluşturacağız. Mete aynılarını teker teker yapacak.
Aynen Mete bir hafta uğraşacaksın buna sen. Bir hafta içinde görmezsen ben o klanı ağzına sıçarım.
Aynen.
Ciddiyim.
Şu anda herhalde Doğukan'ın yazışı, Doğukan'ın klavye sesleri geliyor.
Ha?
Şu an Doğukan'ın herhalde yazışı.
Ben internetten bir şeye bakıyorum oğlum. Manyak mısın?
Alo Mete konuşsana. Götün yemiyor mu?
Bir de bizden büyük.
Orospu çocuğu. Gel konuş. Hadi konuşsana. Lan senin ananı ben burada takla atarak sikerim. Orospu çocuğu.
Evet, girdi anlaşıldı. Çok kolay sinirlenen birisidir Mete. Bir şey
Ya bana ne amına koyayım?
Mete sinirlenmez. Mete tatlı dille konuşur. Engeller.
Ben ona bir tatlı dili göstereceğim ama.
Kanka Metesinin tatlı dile çıkartıyor.
Ben onu... Oğlum bak o, o klanı bir haftaya düzelteceksin, düzelttin. Yoksa gerçekten ama gerçekten yani ben şurada Arda ile birlikte şu Steam'e yani Steam'e şikayet ederiz, görürsün. Emek hırsızlığı diye.
Ne? <clears throat> Şikayet edemez.
Biliyorsun değil mi?
Steam'de bunun özel bir grubu varmış. Herkesi banlatıyormuş istediğini.
Yalnız evet öyle bir şey de var.
Ben ben vallahi banlatmak istemem Batuhan'ı. Yani benim de emeğim ama ben Mete ben
Açıkçası ben banlatmak istiyorum şu an çünkü emek hırsızlığı yaptı.
Yüce yüce yüce
Kanka sana bir şey değil mi?
Ne?
Sen bizim eski klanı bilmiyorsun da bizim orayı nasıl bir yağmaladıklarını göreceksin. Kanka orada biz dört tane e, ada açtık. Ondan sonra oraya daha yaptık. Lavlı bayom yaptık. E, şey yaptık.
Söyle o Mete'ye.
Şekerli bir dakika şekerli bayom yaptık. Futbol sahası yaptık. Daha bina yaptık. Sonra ağacın içine öküz gibi bina yaptık. Öküz gibi craft yaptık. Ondan sonra orospunun birisi gelip orayı yok etti.
Ben sana sadece şunu söyleyeyim. Mete bir haftaya gene arayacağım. Yaptın yaptın. Yapmadın. Görürsün. Hadi bay bay.
Sana vereceği cevap üşendim.
çıktı. Artık açabilirsin mikrofonu.
Arda seni ciddi ciddi alkışlıyorum.
E, ne?
Ciddi ciddi alkışlıyorum.
Abi çay abi söyle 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 dedin.
Şurada ya- yarı olarak bile olsa benim tarafımı tuttun ya Arda. O yüzden seni alkışlıyorum.
Evet senin, senin tarafını tuttum ben.
Ha bu arada ben video çekiyordum.
Ha.
Hayır ben hayır video çeken bendim abi.
Ben de çekiyordum kanka.
Benim ne suçum var?
Sıçtı biz sıçtık videonun ağzına.
Bak. Hayır ben özellikle çektim az önce. Bu, buna özel çektim. Az sonra YouTube'a yayınlayacağım. Arda sana da gönderirim. Dinle. Mikrofonu tutturdum.
Bak.
Bayağı konuştum ben.
Bak sana sana bir şey söyleyeyim mi Arda?
Evet arkadaşlar bu, bu videoluk bu kadar.
Bak sana o trolleme videosunu kanal e, kanalın ismiyle beraber göndereceğim, tamam mı?
Arda'yı alkışlıyorum.
Seyredersin.
Ciddi ciddi alkışlıyorum Arda'yı. Bu kadar arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Goodbye.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça